Ardeşen ilçesine bağlı Aşağı Durak köyünde bir heyelan olayı meydana geldi. Meydana gelen heyelan olayında 18 evimiz maddi açıdan tahribata uğradı. Tabii burada meydana gelen heyelan olayı bir çamur akması şeklinde vuku buldu. Doğu Karadeniz bölgesinde bildiğiniz üzere heyelanların ana tetikleyici unsuru aşırı yağışlar. Tabii ki geçen haftalarda bölgemizde çok yoğun bir şekilde kar yağışı meydana geldi. Özellikle yüksek kesimlerde, sahilden daha yüksek kesimlerde yoğun bir stok halinde kar kütlesi miktarı birikimi meydana geldi. Tabii bir haftadan beridir de sıcaklıkların artması, hatta 25 santigrat derecelere kadar artan sıcaklıklara varması bu kar kütlesinin yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde erimesine ve eriyen kar sularının da toprağa hızlı bir şekilde nüfuz ederek toprağın ağırlığının artmasına neden oldu. Ve sonrasında ise yüzeysel toprak akışı dediğimiz çamurlu bir malzemenin yamaç aşağı doğru akması sonucu yamaç aşağısında bulunan yol, ev, artık ne kadar bir yapı varsa onları önüne katılarak maddi açıdan tahribata yol açtı. Yine Yoğun Doğu Karadeniz bölgesinde dağınık yerleşim şekli hakim olduğu için vatandaşlarımız bireysel yol kazısı ya da temel kazısı yapacakları zaman uzman görüş almaları gerekmektedir. Evlerinde, arazilerinde çatlaklar meydana geldiyse, bahçe çitlerinde, ağaçlarda, elektrik direklerinde düşeyden sapma dediğimiz yamulmalar meydana geldiyse ya da binalarının kapı ve pencerelerinde kasılmalar, kapanmalarda zorluklar yaşıyorlarsa bu bir heyelanın habercisidir. Hızlı bir şekilde ivedilikle ilgili kurumlara ihbarda bulunmaları gerekmektedir.